Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir korku oyununa hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir başlayalım. Cinayeti bize ara diyor. Burada ne var? Gözlük var. Muhtemelen burada doktorlardan birinin diyor. Şöyle bir şunlara bir bakalım. Ne diyor? Deliller uygun şekilde saklamak için kullanılan bir paket. Etrafa bunlardan çok var. Buradan var. Delil torbası. Neymiş? Hap. Şöyle etrafa bir bakalım. Yerde bir şey var mı? Yok. Burada bir şey yok.
Good, looks like you opened the drawer.
Güzel, çekmeceyi açmışsın.
There should be a lighter there for you to examine.
Orada incelemen bir çakmak olacak.
Please take the lighter to inspect.
Lütfen incelemek için çakmağı al.
This looks like an object of evidence. You should carefully examine the objects of evidence.
Üzerindeki işlemeler bunun polis departmanı Oliver Hamilton'a ait olduğunu ima ediyor. Envantere ekle.
Congratulations, I'm adding this item to your inventory now for you to use. Remember, if you turn too fast or if you keep it burning for a long time, it may leave you in the dark.
Unutma, çakmazda dönüşsen özellikle karanlıkta kalabilirsin. Tamam.
That's great. This is my lighter.
Harika, benim çakmam burada benden bir şey olmaması beni iyi hissettirdi.
Feels good to have something of my own here.
Also, you can see the evidences you found and take a look at them again just in case you miss something.
Aldığın delili burada oluşuyor, envantere ekleyebilirsin. Tamam. Ne var? Zıppa var, çakmamız var, gazı var.
Lastly, you can take a look at the notes you took and review your thoughts on the events here.
Son olarak tutun notları okuyamadık bak. Yazarız.
Hey, Liz? Are you there?
Başlayalım. Lizzie.
Liz? Are you there? Shit, shit!
I was just kidding, Oliver.
Şaka yapma Allah bize ya.
<laughs> You got me this time.
<laughs> Komik şey seni.
Ah, let's get this over with.
Şakacı ya. Şaka yaptım diyor bir de. Burada ne var? Burada bir şey yok. Nereden? Soldan mı gidelim? Sağdan gidemiyoruz zaten. Burada ne var? Burada bir şey var mı bizlik? Burada yok. Kapı açılmıyor. Şöyle etrafa bir bakalım da. Neymiş? Mürekkepli kalem. Bırak.
Evidence bag.
Deli torbası. Tabii ki polis eşyaları bir delil bulamamıştı.
Of course, the cops weren't able to find anything useful.
Etrafta bunlardan çok var. Şöyle devam edelim. Burada zaten bir şey yoktu. Burada bir şey var mı? İçeride biri var mı lan? Yok. Devam aga.
The key must be somewhere around here.
Anahtar burada bir yerde olmalı. Anahtar nerede? Yerde bir yerde olabilir mi? Kapıda mapıda.
It's gonna need a key.
Nerede lan anahtar? Yerlerde olabilir mi? Sandalyenin üstünde. Burada da yok. Burada da bir şey yok. Burada kalem var. Anahtar nerede lan? Şu ileride olabilir mi acaba? Şuralarda var mı? Yok.
It's gonna need a key.
Tamam, anahtarı bulacağız, sakin. Çakmağımızın gazı mı bitiyor? Ne varmış? Testere. Tıbbi bir cihaz. Bandaj. Bize anahtar lazım. Şimdi ne varmış burada? Not tahtası. Şırınga. Bize bir anahtar lazım. Burası açılıyor mu? Burada açılıyor. Bunu alalım. Bunu da alalım. Lazım olacak. Şunu da alalım.
Pack of cigarettes.
Sigara.
An old brand from the look of it.
Sigarayı boşver. Burada bulacağımız başka bir şey yok. Oranın içine bakacağız. Ne var abi burada? Bunlar. Testere var. Dergi var. Burayı kapat. Bunu aç. Bunu bırak. Bandaj var. Burada işimize yarar bir şey yok. Oranın anahtarını bulmamız lazım. Burada da eşyalar var. Sanki anahtar orada bir yerde ama bakacağım. Şuralara bir bakalım. Oraya bir daha döneceğim.
Ah, shit, it's locked.
Siktir, kilitli. Nerede lan anahtar? Burada bir şey var mı? Ne bu? Boru anahtarı.
I don't even want to know what kind of experimental medication they gave to the people here.
Elimizde zıppoyla dolaşıyoruz ya. Buradaki insanlar ne tür ne yerde istemiyorum.
Evidence bag.
Eli torbası.
Of course the cops weren't able to find anything useful.
Yine. Burada başka bir şey yok. Buradan da çıkalım. Şimdi bize anahtar lazım. Burada da bir şey yok. Burada bir şey var mı? Şuradan bir sesler geliyor ama. Burada bir şey var mı?
Nah, locked.
Lan oğlum bu kapıların hepsi kilitli. Aç lan kapıyı. Heykel var burada. Burada bir şey var mı lan?
Hmm, there must be something that I'm missing.
Gözden kaçırdığım bir şey olmalı. Envantere ekle bunu. Şu zıpponun gazını bir daha dolduralım. Tamam, bir tane anahtar bulduk. Bu yerde bir şey var. Kum saati diyor.
Hmm, there must be something that I'm missing.
Gözden kaçırdığım bir şeyler olmalı. Eğil abi. Burada bir şey var mı? Yok. Devam edelim. Açsak mı lan kapıyı? İçeride ağlıyor bak.
Nah, locked.
Kilitli.
Ah, shit, it's locked.
Kanka.
Is anyone there?
Biri mi var lan orada? Şşş. Siktir.
Ah, shit.
Siktir lan. Korktum vallahi korktum. Oğlum sadece zıpla çakmayla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya. Mermi vardı. Şöyle çevirelim bakalım bir şey olacak mı? Buralarda bir yerde de silah olmalı. Cinayet silahı buysa silah dava yürütmeye yardım çıkabilir.
three fifty-seven Magnum bullets. That's in multiple firearms. The gun that was used may not be far from here.
Kapı kapandı bak, yine korktum he. Yine hani bu arada korku oyunları, korku şeyleri beni biraz geriyor. Seviyorum korkuyu da ama birazcık beni korkutuyor. Korkunun üzerine de gitmeyi seviyorum. Hem korkuyorum hem de üstüne gidip oynamayı, hissetmeyi daha çok hoşuma gidiyor. Yatağa baksanıza lan.
Ne oldu lan bu yatakta? Burada bir yerde silah da vardır dedi. Buradaki hastalardan birinin röntgeni. Yatağın altında bir şey var mı lan? Yok.
Teddy bear? Damn.
Kanka ben şuna bir gaz daha koyayım. Ama biz bunu... Bu neymiş? Delil, mermi bulduk. Bunu kapatalım. Şurada bir sopa var. Burası açılıyor mu? Yok. Bu odada daha bir şeyimiz kalmadı. Çıkalım ama ananı s-
Who's this woman?
Kim lan bu? Şşş, sakin sakin. Aha. Bu ne? Masa saati. Bu neydi lan? Ha, şu çakmak da var ya.
Are, are we supposed to have other people in this simulation?
Şimdi başka insanlar da mı olacak mı ya?
Shit, it sounds like I lost her.
Kardeşim bağlantı kesildi galiba. Abi bak önünü hiç göstermiyor ya. Şimdi. Kapı kendiliğinden açıldı lan. Kapanmasın üstümüze. Bu ne? Masa saati. Bunu al.
A lockpick.
Burada ne var?
Might try to open one of the chests with this.
Maymuncuk. Kapıları açmayı deneriz bununla. Kağıt diyor. Önemsiz. Burada başka bir şey yok. Devam edelim. Bak ananı sikeceğim şimdi seninle. Amına kodum.
Fuck. Fuck, fuck.
Yak lan yak. Çakmağı yak. Amına koyayım çakmağı yak. O neydi lan? Tam diyecektim ki demin burası var mı yok mu? Ananı sikeyim senin ben. İbnenin oğlu. Abi burada kesinlikle ters giden.
Something is definitely off here.
Bence de ters giden bir şey var. Bak ışıklar gitti ya. Bunlara baktık zaten. Buraya da baktık. La ilahe illallah. Kapıyı niye kapatıyorsun oğlum? Gireceğiz, yapacak bir şey yok. Buraya girdik demin ama. Abi şu zıppanın şeyini bir daha bir alevleyelim.
Burada kapı açılmıyor. Burada gözden kaçırdığımız bir şey var mı? Yok. Burada açılmıyor. Oğlum dışarısı gündüz mü? Şuralara bir bakalım bak. Demin biz bir odaya girmiştik. Burayı bir kapat. Oğlum ışık gidiyor geliyor.
Yep, locked. Just what I thought.
Envanterde bununla bir iş yapabiliyor muyuz?
Yeah, shit, it's locked.
Yok.
Yeah, shit, it's locked.
Oğlum buraya bir daha gireceğim. O deminki kutuya bir daha bakacağım. Bakalım bir şey yapabiliyor muyuz? O kutuya. Tamam. Hop. Bu da tamam. Bir dakika. Tamam. Ne var burada? Şimdi
Of
şöyle bir sayfaları açalım.
the result of the examinations, the patient was diagnosed with chronic schizophrenia.
Yapılan inceleme sonucu hastaya kronik şizofreni teşhisi kondu. Yapılan incelemeler sonucu, sonucunda hastaya kronik şizofreni teşhisi kondu. Mevcut durumu ile sağlık kurulu gerçeklik algısının kaybolduğunu oy birliğiyle kabul edildi. Envantere ekle. Buradan gidelim.
Fuck!
Siktir.
Fuck, fuck!
Sikim, o neydi lan? Yak lan, çakmağı yak. O neydi lan orada? Amına kodumun şeyi ya. İkidir var ya. Kanka bizim çakmak gitti ya. Ananı sikeyim. Kanka bizim Zippo da yok he.
Ah,
Yoksa nanay. Bu ne lan? Kanka Zippo lazım.
what was that sound?
O ses de neydi öyle? Oğlum bize Zippo lazım bak. Gidiyorum arkadaşlar.
Oh, God.
Ne oluyor lan?
You gotta be kidding me. I must be losing my mind here.
Benimle dalga geçiyor olmasın burada. Aklımı kaçıracağım. Sıçtık. Zippo da yok. Kaldık mı karanlıkta? Buralardan Zippo mippo, Zippo gazı bulmamız lazım. Oğlum ne saçma bir şey ya. Zippo gazı bit- biter mi? Ananı sikeyim.
Jesus.
<laughs> Zippo gazı biter mi amına koyayım? Evet arkadaşlar. Gazı bulduk. Şimdi şöyle bir devam edelim. Kaç tane var? üç tane. Nerede? Yarısında. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Buradan gidemiyoruz. Şunu ben gazını bir tık doldurayım. Bu ne lan? Değişiyor lan etraf.
What is this?
Bu da ne böyle? Oyun oynamaya hazır mısın? Yavşak, biz ne oynuyoruz? Oynayalım hadi. Siktir. Yapma. Yak şunu. Neredeyiz lan biz? Burada bir şey yok.
What the heck?
Bu da ne ki, bu da ne? İbne. İyi oyun oynuyorsun. Oyunun kralını ben sana gösteririm.
Jesus, this place looks like a slaughterhouse.
Tanrım orası bir mezaraya benziyor. Söyle. He. Sonra? Hmm. İlginç. Bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Neyse, burada fazla durmayalım. Biz yolumuza bakalım. Burada ne var? Kanka bizim zipomuz yanmıyor. Burada boş şeyler var.
All right, let's see what we got here. Doesn't look like any of this stuff's gonna help me out.
Ne diyor? Hastanede çalışan işçilerinden biri çılgına dönerek çok sayıda bebeğin ölümüne neden oldu. Cinayetlerin ardından polis hastaneyi mühürledi. Polis hastanede inceleme başlattı. Birçok kişi gözaltına alındı. Manyak mısın lan sen? Manyak kadın. Şimdi şunlardan biri açılsa var ya, üf. Kaf Kafayı yersin. Ananı sikeyim.
Yak lan yak, çakmağı yak. Ananı sikim, ne oluyor?
Ma'am, are you okay?
Hanımefendi. Abla iyi misin? Abla. Oğlum yak lan, çakmağı yak lan. Ananı sikeyim. Yak yak yak, çakmağı yak. Aynı şu an oyunun içindeki adam gibi nefes alıyorum. Arkada bir şey var mı lan? Oğlum manyak bunlar ya. Bak zaten Zippo'da iki tane var. Daha demin abla burada ayağa kalktı, gördünüz. Sikeceğim ananı ya.
Oh, smell.
Bura ne lan böyle? Bak sakın açılma, sikerim ecdadını. Bak sakın. Sakın açılma. Sakın açılma.
Password should be written down somewhere.
Parola bir yerde yazıyor olmalı. Bakalım nerede yazıyor. Şimdi şu çakma gazını bir dolduralım. Burada ne var? Antibiyotik ilaç diyor. Şifre diyor, bir yerde yazıyor diyor. Tavanda yazar mı lan? Bunun üstünde bu kilidi sadece şifre açabilir. Da şifreyi nereden bulacağız? Bir tane zip hakkımız kaldı. Şifre, şifre, şifre. Yerde merde yazar mı? Burada ne varmış? dokuz yüz altmış iki. Oğlum bu ayağa kalktı he. Şşş. Oğlum bak bu ayağa kalktı he. dokuz yüz altmış iki mi dedik? Bak o ayağa kalktı onun. Şimdi ben bunu çözdüğümde sakın karşıma çıkmasın. Kilidi aç. Ya oğlum niye sıfırlandı? dokuz yüz altmış iki.
Ne var? Aha, tabanca. Umarım bir silah herhangi birine ait olmalı.
nineteen eighty-one Wesson Magnum, standard issue police gun.
Kalktı bak, kalktı amına koyayım.
Carried by a lot of officers around this area.
Kalktı ya. Ananı sikim, kalktı ya.
Explains the three fifty-seven bullet I found earlier. I have one of these babies as well.
Kalktı oğlum bu ya. La be. Gidiyorum arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Ananı sikeyim. Siktir git lan. Lan git lan. Piçe bak ya. Gördün mü? Atladı üzerimize. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Kalk ayağa, çakma ayak. Bir tane zip hakkımız var. Biri var mı lan orada?
What the fuck is going on in this fucking simulation?
Bu lanet olsun, bütün ne oluyor böyle? Sakin ol.
This is the same place. Keeps circling around now. It's like one goddamn maze.
Aynı yer dönüp duruyorum burada. Kanka ileride bir şey yok. Kanka bir tane daha Zippo versen mi bana ya?
Ah, shit, it's locked.
Ne var burada?
I don't even want to know what kind of experimental medication they gave to the people here.
Hah, buldum. Çok iyi. Çok iyi. Başka var mı? Yok. Gazımız var mı? Son bir diş. Bir tanesini harcayalım. Anahtar. Al abi anahtarı. Kanka içeride bir şeyler oluyor ama.
It's gonna need a key.
Buraya girebiliyor muyuz?
Nah, locked.
Yak şunu ya. Burası. Oğlum.
Ah, shit, it's locked.
Kaç tane oldu lan? Dört. Ee, biz bu anahtarla nereye gireceğiz?
Ver ver ver. Bu neymiş? Saat. Önemsiz bir kitap. Kalemlik. Burada bir şey var mı? Yok. Satranç mı oynayacağız? Kitap. Şunu ver. Başka bir şey var mı burada? Bakalım bundan ne çıkacak. İyi, güzel. Bak sesler burada bir garipleşmeye başladı. Anahtarı ver. Kitap önemsiz. Sigara içmiş. Küllük. Ne var burada?
Shit, this scene is so contaminated. Police shit everywhere.
Kağıt ancak kayıp parça bulduğumda anlam kazanacak. Kayıp parça nerede acaba? Bu neymiş? Burada bir tane daha var.
I need to find the password.
Şifreyi bulmam gerekiyor. Burada bir şey yok. Bek. Önemsiz bir kitap. Buralarda yazar mı? Satranç. Bir dakika. Şimdi bak. Satrançta yazar galiba. Şimdi bu iki de, bu üç de, bu da yedi de. iki, üç, yedi. Deneyeceğim. iki, üç, yedi. iki, üç, yedi. iki, üç, yedi. Şifre bu değil. Şifrenin bununla alakası yok. <laughs> üç, yedi, iki var. yedi, üç, iki var. üç, yedi, iki. Böyle deneyelim. Bir de tersini deneyelim. üç, yedi. Açtık. Ne var burada? Bir tane çakı var.
Parmak izi katilinin kimliğini ortaya çıkabilir. Hastanenin parmak izi kayıtlarını bulmam gerekiyor.
Fingerprint on the knife. I can try to match you using the hospital records. I'll find out who you are soon enough.
Gidip bulalım o zaman. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu serinin ikinci videosuyla devam ederiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. İkinci videoda görüşürüz. Bir like atmayı unutmayın.